Gel gel. Rüzgar biraz komik.
Ay şunu keseceğiz.
Evet, oturun önce, video başlamadan önce.
Şöyle esnekliğini göstereyim mi?
Gösterelim.
Wow.
Ya bence kesmeyelim, ben çok seviyorum.
Anne ama yüzü suratı kalmadı. Baksana şuna.
Ya olsun, ne olacak, çok eğlenceli ya.
Hayır keselim. Keselim. Ama içinden kinetik kum çıkıyor.
Evet, ben demokratik bir anneyim.
Kinetik kum var gerçekten.
Ya yoksa emin miyiz varlığına?
Değiliz ama bunu bir videoda izlemiş.
Ama öyle olduğunu düşünüyorum.
Böyle tam karından böyle kesiyorlar. İçinden böyle vıcık vıcık çıkıyor. Çok güzeldi.
Ay, ister misiniz içinden slime çıksın?
Çok isteriz. Ama slime o kadar esnek değil.
Vallahi. Getir bakalım şimdi, ben bunun bir maddelerine bir içinden bir bakayım.
Kum gibi bir şey.
Şimdi. Hı.
Böyle şişir şişir sesler veriyor.
Bir dakika sus. Gerçekten ses var. Aa, ben de şimdi merak ettim. Bir dakika.
Versene.
Demokraside önce bir karar verelim birlikte.
Makas lazım bize.
Şöyle koyuyorum.
Makas kesecek bir şey yok.
Bir saniye. Halledeceğim.
Bence kesmeyelim ya. <laughs>
<laughs> Şimdi oy birliği. Rüzgar, bu senin sonuçta. Kesmemizi istiyor musun, istemiyor musun?
İstedi. İstedim.
İstiyor musun? Keselim mi? Sen istiyor musun Rüya?
Evet istiyorum.
Allah! Peki o zaman önce şöyle yapalım. Önce bakalım, ortaya atıyorum. Elinizle açmayı deneyin hadi.
Anne böyle yırtarız, yırtmayalım, keselim.
Allah! Yırtalım ya, ne oldu?
Hayır anne ne olur keselim.
Tut! Yırtalım!
Anne keselim, keselim, keselim.
Tamam peki o zaman getir. Koy bunun içine.
Getiriyorum.
Ben makası getiriyorum. Sen bunun içine koy. Ben kesiyorum.
Yapabilir miyim?
Ama çok dikkatli. Tut buradan.
Ben mi? Hayır ben.
Bu, tamam, bırakın ikiniz de, böyle olmaz. Bırakın. Ben
Şöyle ortada keselim, içine atalım.
tamam öyle yapacağım zaten durursanız. Sizden şey olmaz bana. Ben kendim tutacağım. Kendim keseceğim. Telefonu bir yere sabitleyeceğim. Bakalım ne çıkacak içinden, ben de çok merak ettim. Bir dakika arkadaşlar, şu anda yazın.
Kinetik kum diyorum size.
Sesi duyuyorsunuz. Böyle boşaltılıyor bir yerlerinden falan.
Ben anımsatabilir miyim? Böyle içinde kum var gibi ama esnetince de sanki içinde slime'la kumun karışımı gibi.
Kinetik kum diyor Rüya ve Rüzgar.
Ama kinetik kum esnemiyor.
Ben slime gibi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ben de slime gibi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Sizce ne var? Ve hazırsanız dum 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 dum.
Kesiyorum. Kestim!
Keseceğim gerçekten, bekleyin.
Karından kesin.
Dur bir dakika, bir dakika. Kafasına, şu an kafası bomboş, o yüzden burada.
Anne karın. Hadi döndük sen.
Bir dakika dur. Aha! Durun.
Kum gibi bir şey var. Size dedim.
Dur annem bir dakika, tamamını keseyim. Ama gerçekten kinetik kum mu değil mi? Evet, kum oldu.
Patlayacak diye çok.
Ortada artık.
Kinetik kum var vallahi.
Elini bir dakika çeker misin anneciğim? Yoksa ben...
Kinetik kum. Döksene.
Ay gerçekten. Bir şey diyeyim mi? Boşu boşuna uğraştık. Boşuna kestik. Çünkü ne kinetik ne bir şey. Normal kum var. Ve bu plastik olduğu için tabii ki Allah.
Ama hala esnek. Oynayabiliriz hala.
Annem kafası mafası yok artık. Neydi o? Hii, durun. İçinden pislik böcek falan vardı. Dur, içinden pislik çıktı. Evet. Bir dakika bakayım. Rüzgar bir dakika.
İç yapısı çok değişikmiş bunun.
Ay bildiğin kum varmış içinde. Arkadaşlar bu videoda bize yardımcı olan eşim Can Sedalı'ya teşekkür ediyorum. <laughs> Başak Sedalı kanalındaki moderatörümüz aynı zamanda kendisi.
Başındaki ve sonunda. Aa, kukla.
Kukla mı yaptın?
Merhaba ben.
<laughs> Arkadaşlar bir tane bir şey feda etmiş olabiliriz ama onun yerine ay bu kumu yerlere dökmeyin sakın.
<laughs>
Mahvolurum ben. Ama bu şey olayını ben de sevdim. Merhaba dostum, nasılsınız? Herkes iyi mi? Hepinizi çok seviyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın. Bye bye. Yardım etmen lazım Rüya. Heh, gel. Gel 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 gel. Tut ucundan anneciğim. Salona götürelim bunu.
Niye?
Daha geniş alanda daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Jelibon Allah.
Aa!
Allah. Ya ama Rüzgar.
Rüzgar.
Üf, neyse yapacak bir şey yok. Hadi götürelim içeriye. Baştan kurarız. Üzülme üzülme, hallederiz. Jelibon yemek ister misin? Dın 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 dın. Bakalım şimdi başlıyoruz. Hazır mısınız? Jelibonu kazanman lazım önce. Şimdi size rakamlar söyleyeceğim, tamam mı?
Nasıl?
Rakamları doğruların üstüne zıplarsanız, hiç yanlış yapmazsanız jelibonu alıyorsunuz.
Tamam.
Rüya gel bir şey söyleyeceğim.
Hani her gün kazanıyor,
Rüya senin kazanacağın kesin anneciğim. Okula gittiğini biliyorsun değil mi? Burada amacımız ne? Rüzgar'a rakamları öğretmek.
Tamam, ben bir anda kazanırım daha çok.
O yüzden bir dakika sen şöyle dur.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam şimdi Rüya'ya başlayacağız. Rüya söylüyorum rakamını.
Ya ablacığım çek.
İlk rakamın 5. İkinci rakamın 8. 3. Of atladı valla. 9.
9 var. Ha, benim tersime geldi çünkü kafam karıştı.
<laughs> 1. İşte be. Tamam. Hepsini bildin. Sana bir tane kola jelibon. Geç bakalım.
En sevdiğim üzüm.
Sıra Rüzgar'da. Gel bakalım Rüzgar, geç şöyle. Hazır mısın? Söylüyorum rakamını. İyi bak rakamlara, yanlış yapma. Kafana göre atlamayacaksın anneciğim. İyi bak rakamlara, doğruya atla, tamam mı? 8. Aferin sana. 4. 4, 4, 4.
Ben de 4.
Rüyacığım destek olma, öğretmek istiyoruz şu anda. Evet. Şimdi yeni rakamı söylüyorum. Bekle, bekle, bekle.
3. Aferin sana Rüya. Kopya veriyorsun, yapma. 5.
Nerede 5'im?
Aslan be. 9. Aferin sana. 2.
Nerede şu mu?
Evet, şimdi de 6.
Hangisi altı?
Bak bakalım hangisi 6. Kopya vermeyelim.
Şu mu altı acaba? Şu mu altı?
Hangisi 6? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Evet, bu 6. Düştü. Evet, bunu da bilin. 4. Evet. Şimdi diğerini Rüya, kopya vermeye devam edersen sana bir dahaki sefer jelibon vermem ona göre. Hepsini bildin bu turdaki. O yüzden sana bakıyorum bakıyorum. Bir tane hangisini istiyorsun?
Yani ben şunu istiyorum. Şunu. Ama ben de böyle yapmadım. Bana
Ama sana direkt en sevdiğini verdiğimi düşün. Ne yedin? Ben görmedim.
Şunu ben nereden yedim?
Bu küçüklerden mi yedin? Sen de yedin.
Ay, hiç güzel beğenmedim.
Değil değil, boş ver. Hadi sıra sende, geç tekrar. Şimdi Rüyacığım sen de çek çek.
Şunu biraz geri çekebilir miyim?
Sen de farklı bir şey uygulayacağım. 4 tane rakam söyleyeceğim. Bu 4 rakamda da şunu yapmanı istiyorum.
Çarpı da.
Hayır, toplama söyleyeceğim. Toplamalarını bulacaksın. İki rakamlı toplamalarda biraz zorlanabilirsin. Birini bir yerini bir yerine koyacaksın, birini birine. 2 kere 9.
Ne?
2 kere 9.
Şimdi ben anlamadım.
Heh, az önce dinleseydin beni. 2 kere 9. Önce bana evet 2 kere 9 kaç yapar onu söyle.
Böyle yapacağım. Ne yapacağım? 2 kere 9 18 eder.
Evet, 18'e nasıl ulaşabilirsin?
9'u.
2 kere 9 18'e ulaşman lazım.
Böyle.
2 kere 9 için öyle değil anneciğim.
Hadi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
18 yapman lazım bana.
9, 9.
9, 11, 12, 14, 15, 14,
Rüya, ben anlatamıyorum galiba. 18, 1 ve 8'e dokunacaksın aynı anda. Ayağın 1'de olacak, elin 1. Heh, evet. Şimdi ikincisi geliyor. 7 kere 7.
7 kere 7.
Önce cevabı bul. İşte zorluklar başladı. Kere 7, hadi hadi hadi.
Unuttum.
Kaç 7 kere 7?
Unuttum.
Nasıl unuttum?
7, bir saniye, 7, 16, 21. Ben 49 dedim.
49 demedin sen, 48 dedin.
48 dedim. <laughs> Bir rakam.
Evet 49, hadi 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 koy.
Anne benim o kayboldu. Anne gitti.
Evet 40. Öbür ayağını da 9'a koy. Ay bakayım. O zaman devam ediyorum. 6 kere 6.
36.
Hadi göster 36'yı bana iki ayağınla.
3. Ay, Rüzgar çekil ama.
Rüzgara suç bulma, hızlı ol. Yeni soruya geçiyorum.
Ya anne altında geçiyor.
Evet şimdi yenisine geçiyorum. 4 kere 4.
Ya Rüzgar çekil.
Rüzgar dur ama ya. Bir dakika gerçekten. 4 kere 4.
Rüzgar çekil.
Eyvah, bizim oyunu Rüzgar baltaladı.
24.
4 kere 4.
Ya şimdi çekil.
Evet, düşün düşün düşün.
20.
4 kere 4.
16, 16.
Eyvah. Ha, hemen. Rüya ama bir şey diyeyim mi sana? Çarpım tam 16 dedin, 19. Dan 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 dan. Yandın yandın yandın.
Aa, 16 ama buradan haksızlık yok.
<laughs> Tamam tamam. Kabul ediyorum.
Buradan 9 gözüküyor.
Haydi al jelibonla, haydi al. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like at.
Nerede?
Jelibon nerede?
Ben hepsini yatak odasına gidelim.
Yürü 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 yürü.
Şaka.
Nerede jelibonlar? Arkadaşlar bu hem eğlenceli hem öğretici bir oyun. Sizlere de tavsiye ederim. Bununla da durulama suyu yaparız o zaman. Tamam, herhalde yeter bu kadar ya. Daha arabalar girmedi değil mi yıkamaya? Bekle bakalım birazcık daha. Şunu da koyayım yanına şöyle.
Anne.
Yeşil, beyaz, yeşil. Buna turkuaz mı demeliyiz?
O bir...
Sanki turkuaz gibi mi onun rengi?
Hayır, çok kas.
Turkuaz. Turkuvaz galiba. V de var. Başlayalım mı arabalarımızı yıkamaya? Önce köpüğün içine. Ya bir tane de fırça gibi bir şeyimiz olsaydı keşke, fırçalar. Allah, araba yok oldu. Dur ya, iyice bir yıka, hemen sok çıkar. Sen hiç iyi bir yıkamacı değilmişsin ki. Ha, sok şimdi iyice böyle eline al arabayı, böyle ovala etrafını falan. Fırça mı getirsek acaba? Kullanmadığımız bir tane diş fırçası var. Onunla fırçalayalım mı arabalarımızı?
Döküyorum.
Sakın dökme bak, etrafı batırırsan bir daha olmaz.
Ama anne, böyle köpük de kalmıyor ki. Ben şu köpüklü suyla oynayacağım. Video çekeceğiz, bitecek. Sonra ben
Sonra sen devam edeceksin. Bu köpüklü bununla yık. Bak şöyle düşün. Banyoya girdiğinde de nasıl önce köpüklü... Atıyorum, hazır mısın? Ben atacağım bunu. 1, 2, 3.
At at at.
Evet, yıka yıka. Sen şu anda bir çamaşır makinesisin. <laughs> Faş, foş, faş, foş. Şu çevir elinle suyu yavaş yavaş. Ha? Sen de sanki bir faş foş diyorsun gibi gel.
<laughs>
Devam devam yıkam.
Anne, anne bile kayboldu.
Nasıl kayboldu o?
Değil.
Nasıl yok? Rüzgar yok bu suyun içinde.
Şaka yaptım içinde ya.
Ya şöyle sok elini araştır böyle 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 iyice bak, orada çıkar. Sen şu anda bir araba yıkama makinesi. <laughs> Foş foş. Böyle tutma içinde annem, yıka arabaları şöyle fışır fışır fış fış. <gasps> Buldum nasıl durulayacağımızı. Çok güzel bir yöntem geldi aklıma. Yöntemime hazır mısın?
Anne açıldı bu.
Aa, bir şey olmaz. Sen şimdi bir tane araba çıkart oradan.
Niye?
Çıkart, göstereceğim sana. Getir buraya. Buranın üstüne getir. Ben bundan üstüne su dökeceğim. Banyoda gibi düşün. Ben bir duş başlığıyım. <laughs> Ya oğlum sen niye her şeye gülüyorsun? Getir hadi.
Bunun ama bir şey söyleyeceğim. Ha, sen mi yapacaksın? Sen mi birazcık da duş başlı olacaksın? Faş. Ellerine değil, arabaya dökeceksin suyu. Faş. Faş. Etrafı ıslatma bak, izin vermem o zaman suyla oynamana. Rüzgar sen birazdan böyle... Bu sanki senin için doğru bir yöntem mi? Aha! Arabamız denize battı. Çıkartmalıyız. Etraf ıslandı biraz, gördüm bak, buraya su döküldü. Dikkat et. Ne? Faş, faş, faş. Evet, devam et. Güzelce yıkadığımıza göre arabalarımızı. Şimdi çıkart. Allah, Rüzgar. Ya arabalar bozulduysa? Eyvah.
Aa, dönüyor.
Dönüyor değil mi? Bunu şuraya koyalım. Bunlar kurus. Allah, neden yeniden köpükledin? Durulamıştık onları. Yıkadık, duruladık. Haydi baştan. Rüzgar bu şekilde yalnız bizim bitmez işimiz, biliyorsun değil mi?
Evet, şuradaki bana.
Hayır, oradan oraya dökersen burası çok su dolar taşar. O zaman ben de izin vermem. Kurallar dahilindeyiz, tamam mı? Anlaştık mı?
Bir kere de oldu sanki onu bıraksak.
Hayır, olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Ya ama hayır demiştin. O zaman ben de Emir'i arayayım da onun araba yıkama şeyi vardı ya. O da onunla oynatmasın o zaman.
Oynatayım.
Sakın dökme ha, sakın. Oynatsın mı? O zaman suyu dökmeden. Tamam mı? Anlaştık mı? Faş, foş. <laughs>
Baş, baş.
Tatlı badem şekeri ve acı cips. Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Önce anlatayım videoyu isterseniz. Gel Elif Sena sen de.
Geliyorum.
Gel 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 otur. Şimdi başlıyorum, hazırsınız. Şimdi size bazı sorular soracağım. Bu sorularda ikiniz birbirinizle hanginiz daha diye başlayacak sorular. Atıyorum hanginiz daha çalışkan diyeceğim. Buna objektif cevap vermeniz lazım. Çünkü ikiniz de aynı tarafa aynı kişiyi seçerseniz eğer birer badem şekeri kazanacaksınız. Yok, biriniz başka biriniz başka söylerse o zaman acı cipsin tadına bakacaksınız. Hazır mısınız?
Badem şekeri.
Hayır, yemek yok.
Ben hayatımda hiç bakmadım bir kere.
Tamam peki bir taneye bakalım. Al Elif sen al, sen de bir tanem.
Küçük alayım. Oo, güzel.
Tatlı tatlı, hem tatlı hem sağlıklı.
Güzel. Ben bundan istiyorum.
Bakalım payınıza ne düşecek. Başlıyorum o zaman sorular. Sorular burada, hazır mısınız? 3, 2, 1.
Biz zaten tersten okuyamayız.
Hanginiz daha eğlenceli?
Allah! İkisi farklı tarafa. Birer tane.
Gel usta.
Birer tane cips alın bakalım. Al al al. Küçük yok, küçük yok. Allah, Elif Sena yedi bile.
Ben finish.
Sen de ye bakalım. Sen geç şuraya otur, sen istedin. Ben sana ayrı kaseye koyayım Rüzgar, sen ayrı kasede ye.
Hayır Allah yandım.
Eyvah!
Badem şekeri. Seni çok özledim. Badem şekeri seni çok özledim.
Çok mu özledin? Tamam, geliyor yeni sorum. Hanginiz daha yaramaz? Rüya daha mı yaramaz size göre? O zaman alın bakalım birer tane, aynı bir fikirde buluştunuz.
Hayır.
Ye, gördüm seni, yemedin. Yeni soru. Hanginiz daha çılgın?
Ben çılgınım.
Sen kesinlikle çılgınsın.
Onun için çılgınım.
Hii, farklı yönler. Yine birer tane cips düştü.
Ay.
Yanıyorlar, <laughs> yanıyorlar ve yiyorlardı. Şimdi yeni soru geliyor. Nefes aldırmayacağım size. Hanginiz kendi kardeşini daha çok seviyor? Ay, bir şey söyleyeceğim. Bu soruya ikinize de badem şekeri vermek istiyorum. Çünkü kardeşlerinizi seviyor olmanız çok güzel bir şey. Allah, Rüzgar kafandan aşağı badem şekeri düştü. Ve yeni soru. Hanginiz yemek yemeyi daha çok seviyor? Allah! Kızlar siz cipse devam. Cips cips cips. Bir şey söyleyeyim, ne kadar az tanıyormuşsunuz birbirinizi. Ya da ne kadar az aynı fikirdesiniz. Cips bitti, badem şekerleri duruyor. Hanginiz ders çalışmayı daha çok seviyor?
Elif Sena seviyor.
İkisi de farklı yönde. Bir cips daha geldi ve cips bitti.
Hayır.
Rüzgar koş mutfaktan cipsi getir. Bunlar çok fena durumdalar. Ben sana söyleyeyim. Koş koş.
Allah.
Yandın mı? Allah. <laughs>
Bayılacağım.
Sakin olun şampiyonlar. Kızım yavaş, ağızdan alev çıkıyor. <laughs>
Gel, gelin.
Yandıracağız size. Bir dakika, formatı değiştiriyorum çünkü ikinizin. Rüzgar buraya gel. Sorularınızı değiştiriyorum, soru tarzınızı. Oturun. Değiştiriyorum.
Ne?
Önce cipsten biraz koyayım.
Nasıl başlayacağız?
Şimdi bunun için başka bir videoya geçiyorum. Bunda da galiba badem şekeri çok talep görmedi. Yerine daha tatlı, daha lezzetli bir şey koysam, ne koysam, ne koysam. Çikolataya ne dersiniz?
Evet.
Cips mi çikolata mı? Acı cips mi?
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Bence şey yapalım. Kazanan bir şey yemesin, kaybeden acı cipsi.
Kaybeden kaybeden kazananın karar verdiğin. Direkt sadece acı cips mi diyorsun?
Kazananın karar verdiği bence. Kazanan evet, kazanan karar versin.
Kazanan karar versin. O zaman söyle söyle anneciğim.
Bir şey söyleyeceğim. Kazanan kaybedeni onu
Çok eğlenceli şeyler yaptıracağım.
oraya atacağız.
Emin olabilirsin.
O demir kutusuna atacağız.
O zaman bir sonraki yarışma, bir sonraki videoda.